Ve mesleğime yöneldim. E, mesleğimde de başarılı olduğuma inanıyorum. Şu anda Remzi Usta'yla beraberiz. Remzi Usta'nın sayesinde buradayız. E, daktilo, daktilo bizi, ben şöyle tarif edeyim daktiloyu. Daktilo bizi, biz daktiloyu çocuğumuz gibi. Daktilo da bizi herhalde babası gibi görüyordur yani. Çünkü buraya girdiği zaman daktilo müşteri elinde, biz hemen onun ilk bakımını yaparız. Sıcak suyla güzelce yıkarız. Tek tek yağlarız. Ayarlarını kontrol eder. Tek tek e, hizaya getirir. Müşteriye öyle teslim ederiz. Şimdi daktilo kimi insanın içini cızlatır. Kimi insanın da içine ferahlık verir yani. Mesela bir hakimin karşısındaki bir daktiloyu düşünün. Eğer o kişi ceza alacaksa onun içini yakar. Eğer o kişi beraat edecekse onun içine ferahlık verir. Daktilo yani bizim hayatımızda çok değerli bir alettir. Ee, biz hala devam ediyoruz. Devam edeceğiz de bu. Sonuna kadar devam edeceğiz. Bizim özel müşterilerimiz var. Yani hem siyasi olsun, hem normal e, şu anda daktilo kullanan esnaflar olsun. Bizi biliyorlar yani bizim daktilocu olduğumuzu. Remzi Usta'yı çok iyi tanıyorlar.
Rahmetli Ecevit'in, ben vermiştim ona Olivetti. Neticede Halda'sı vardı, Olivetti'si vardı, Olimpia'sı vardı. Rahmetli, hatta bir tanesi bende kaldı o daktilonun. Vermedim kendisine, hatıra olarak saklıyorum. Üç tane daktilo göndermişti bana rahatsız olmazlar üç ay evvel. Tamir ettirdi. İkisini aldılar, biri kaldı. Rahşan Hanım'a da vermedim, vermeyeceğim de. Alamaz da benden. Neticede hatıra olarak saklıyorum. Daktilonun daha özelliklerini söyleyeyim ben size. Aşkınıza mektup yazarsınız, daktiloyu yazarsınız. Birisine hakaret edersiniz, daktiloyu yazarsınız. Bir konumu gündeme getirmek için, efendim kendinizi müdafaa etmek için veya kendinizi ispatlamak için daktiloyu kullanırsınız. Yani daktilonun tuşlarına dokunduğu zaman bir piyanoya, bir kanuna dokunmuş gibi ben haz duyuyorum, zevk alıyorum. Bugün bir daktiloyla yazılan yazıda iktidar değişir. Bir daktiloyla mevki makam değişir. Generallik, paşalık gider. Daktiloya yazmış olduğun yazılarla daktilonun değerini bilen bilir, bilmeyen de daktilonun kıymetini bilmez. Ama şimdi şu anda ben hayret ediyorum. Eskiden e, daktiloların üzerinde bu kadar eğilmeyen kişiler, kimler geliyor buraya daktilo için bana? Evinin bir köşesine koymak için babası veya dedesi, sülalesi veya kendisi daktilo ile hayatını geçirdiği için hatıra olarak saklıyor evinin bir köşesine koymak için. Yani daktilonun çok büyük değeri var.
Enver Usta, ne düşündün bu hususta? İnşallah işler tıkır tıkır yoluna girecek bu Ağustos'ta.
İnşallah, inşallah ustacığım.
İnşallah diyen dillerin dert görmesin, o güzel saçlarını da aşkından başkası görmesin.
Amin. Amin. Açma bu defteri içinde gözyaşı bulursun. Açma zira hıçkırıktan boğulursun. Sanma bu deftere ben derdimi yazdım. Ben derdimi ta ezelden içime kazdım. Karaca oğlan da der ki ermediler mi? Tomurcuk güllerin vermediler mi? Seni sevdiğine vermediler mi? Aşığın ağlatan güzel güler mi?
Her şeyi kendine Enver Usta dert etme. Sevmediğin toplumda bitme. Sevdiğin bir yakınını, akrabanı, aşkını, konunu, komşunu, meslektaşını ufak bir mesele için bir kenara itme. Bende şöyle bir şey var, e, yani nüktedanlık var, şairane konuşmak var, e, hayata renkli bakmak var. E, bunları dile getirmeyi düşünüyorum, topluyorum böyle. Çok şiirlerimde var, kitap haline getirmedim ama daktiloyla bunları hepsini bir araya toplayaraktan böyle bir şey düşünüyorum. Eğer zamanım, sağlığım, sıhhatim el verirse, ama Allah'a çok şükür şu yaşta halen daha dimdik ayaktayım, zevkle, renkle yaşamayı, yaşatmayı, çalışmayı çok seviyorum.
Eskiden yüz kişiydik. Yüzü de aşkındı. Şimdi işte bir, bir, hemen hemen Ankara'da bir biz kaldık diyebilirim yani. Başka ne öğreneyim bundan sonra, işte iyi kötü terazi, daktilo falan burada Remzi Bey'in yanında, Allah razı olsun. Gidip geliyoruz. Meslektaşız, arkadaşız, kardeşiz. Sağ olsun işte burada gönül eğiliyoruz, vakit geçiriyoruz birbirimizle. Geçinip gidiyoruz.
Daktilo deyince yani hemen basit şey geçmemek gerekir. Yani tüm hayat hikayesi bu. O gelen ünlü kişilerin e, bizi daha değişik ünlü kişilere, daha değişik e, siyasi işte arkadaşlarına, tanıdıklarına veya gazetecilere bizi anlatmaları bizim için daha bir hoş veriyor. Yani bizi, bizim için daha güzel oluyor. Bizi söylemesi, daktilo tamircisi hala var, Demirci Caddesi'nde Remzi Aktaş dedikleri zaman Mesela rahmetli Ecevit'in daktilosunu, daktilolarını biz yapardık. Remzi Usta bizzat kendi bakardı. Bizlere baktırmazdı. Kendi bakardı. Hala not defterlerinde bizim adresimiz vardır yani. Bizim için e, mezara kadar gidecek bu meslek. Öyle zannediyorum ki yani kullananlar var, şiir yazanlar var. Yani her şiirinde daktilonun ismi geçiyor. Böyle şiirler var yani. Bu e, daktiloyu daha önce kullanan insanlar tamamen yeryüzünden silinmeyince bizim de işimiz devam edecek. Daktilo devam edecek. Adı kalacak yani. Yani bilgisayar şu anda çağımızın en iyi teknoloji aleti. Ama daktilonun, daktilonun bir yeri ayrı yani. Onun bir sesi, onun bir tıkırtaması. Yani bizim için öyle. Sana diyorum ki onu kullananlar için de böyle.
Yıllardır daktilo, daktilo, bu kullanılan cihazlar, onlar biliyorsun avukatlarda, hukukçularda buna benzer bütün daktilo yazışmalarda daktilo kullananlar bu daktilonun kıymetini bilirler. Neden diye söylersen o zamanlar bütün sorgular, bütün yazışmalar, gazeteciler, basıncılar hep daktiloyla bu konumu meydana getiriyorlardı. Bu bakımdan ben hatta yıllar evvel bu daktiloyla ilgili birbirlerine hakaret ediyorlar, daktiloyla yazı yazıyorlardı. Hangi daktilodan, hangi marka daktilodan yazıldığını tespit etmek için ben adliyede bilirkişilik yapıyordum. Yani daktilo hurufatlarını, o harflerinin rakamlarını, yani oraya vurmuş olduğu yazılarının hangi daktilodan çıktığını tespit ediyordum. Daktilonun çok büyük özellikleri var. Halen daha şu anda daktilo geçerlilik kazanıyor. Örneğin gümrük işleriyle iştigal eden gümrükçüler ve bu ruhsat işleriyle iştigal eden sigortacılar halen daktilo kullanıyorlar. Çünkü bilgisayarda yazmış oldukları yazılar e, siliniyor. Ama daktilo kalıcıdır. O bakımdan daktiloda hata yapsan düzeltilir ama bir bilgisayar kadar değil. Yani yanlış yaptığını, yanlış yazdığını, sildiğini e, onu bilir, meydana çıkar. Ama bilgisayarda bu çıkmaz. O bakımdan halen daha bütün gazeteciler yıllardır, ben bin dokuz yüz elli altı, elli yedi, elli sekiz yıllarında rahmetlik Ecevit'in, Doğan Kasaroğlu'nun, Necati Zincirkıran'ın çok